Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben az önce kendi yani abimin hesabını puanlamıştım. Şimdi kendi hesabımı puanlayacağım. Arkadaşlar, az önce söylediğim gibi, az önceki videoda söylediğim gibi hesabımızın ismi Kodvitizm. Bunun kategorilerine de bakalım. Savaşçılarımız 49 tane, 50 tane yani, kusura bakmayın, pardon. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar, en yakın zamanda bir gümüş veya altın kostüm almayı da planlıyorum. Zaten altınlar gümüş olması için, gümüş olmazsa yani altınları alamayız. Şöyle süper ender kostümler 15 tane. Süper, aynı yani pardon, Ender 15 tane, Süper Ender 29 tane, Destansı 19 tane, gizemli bir tane, efsanevi yok, hiper şarj bir tane. Ve hesabımız böyle arkadaşlar. Şimdi bu hesabı sizle beraber puanlayalım. Sizin de puanınız kaç olurdu yoruma yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk de Ender'den bir kostüm seçelim. Bakalım hangisi olabilir. Arkadaşlar ben Piper alacağım ya. Piper'da zaten 3 kostümüm var. Şöyle zaten tek hesaplaşmadayız, haritaya bakalım. Tamam, bu uygundur. Şöyle maçımıza başladı. Umarım üstümüze bir kit mi atlamaz. Siz de bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video için emek harcıyorum. Duruma göre bir kostüm alırız. Like atarsanız. Bakın şurada bir Lola var. Çok bulaşmayacağım arkadaşlar. Piper canı az bir karakter. Evet, bizi mahvetti bile arkadaşlar. Ama Piper'a yine bir merhaba diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Bibi'de 79 taşlı kostümüm olmadığı için bir süper kostüme geçelim. Şimdi El Primo alacağım arkadaşlar ya. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Fikirlerinizi yoruma yazın. Bir dahaki sefer neyi alayım? Evet arkadaşlar, şöyle maçımıza başlıyoruz.
Maçımız başladı. Hemen yanımda bir Leon var. Şöyle şunu kessek çok iyi olacak. Şöyle kutuyu aldık. Takım olmak yok. Arkadaşlar bana destek etmeler. Bilmem. Bas tehlikeli bir karakter, o yüzden kaçalım biraz. Spike'ı alırız bence ya. Adam oradan sıkıyor. Takım olmak yok. Oğlum takım olanlar gebertmez mi şimdi ben? Atladığın gibi aksesuara basalım. Orada yine. Lan gel buraya kardeşim. Adam iyi oynuyormuş ya. Aha. Tuttu. Aa, birinin aksesuar basacağım da. Adamlar yanıma gelmiyor. Gel. At bana ultiyi. Adam iyi oynuyor ya. Aa, baştakiler. Aa, herkes şu an bana oynuyor. Şu an aa. Aa, hıncımı çıkartmazsam görürsünüz arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi hıncımı çok fena çıkartacağım. Şimdi destansıda girelim. Destansıda seçebileceğim şey. Bakalım şuradan. Aga, Tango Mike'ı seçebilirdim de. Her bir şeyi bir kere seçme hakkımız var arkadaşlar. O yüzden ben Kilo Mike'ı seçerdim. O zaman arkadaşlar şuradan Serseri Mortis'imizi alalım. Şu an maça giriyor. Bu arada arkadaşlar mutlaka yorumu atıp kanalıma yani hesabıma kaç puan verdiğinizi yazabilirsiniz. Ve like atıp abone olabilirsiniz. Ve lütfen olun. Ya, şu an iyi gidiyor. Maç iyi başladı. Maça iyi başladık. Şu an 3 yüküz. Birincilik gelir mi? Bence gelir. Şöyle şunu keser. Şunu bekleyeceğim, zehir alsın.
Şurada pusan biri var mıdır? Zaten ben burada durdum ama ayrıldığım için söylüyorum. Aha. Bir tane Mortis. Şöyle şunu keselim. Tamam arkadaşlar, 7-200. Birinci olmak an meselesi gibi bir şey oldu. Umarım oradan bir uzakçı çıkmaz diyecektim de. Orada ajan Colt çıktı adam. İyi oynuyordu arkadaşlar. Kaç yıldır oynadığı belli. Ajan koltuğu var adamın. Tamam. Aga şu bazı yıllar deli diyor ben. Aga yaptığı şeyleri görüyor musunuz? 3 kişi daldılar. Normalde işbirliği yapmazlar, benim üstümde oynuyorlar. Neyse arkadaşlar, gizemli üstümden devam. Ay pardon. Şöyle markamızı seçelim. Bu arada arkadaşlar Dynamite'a 1K'ya kasıyorum videosu istiyorsanız hemen aşağıdan like atıp abone olun. Bildirimleri de tüm yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Şöyle maça girdim. Ananı sak. Aga. Senin krizi geçeceğim. Bir maç bile kazanmadık arkadaşlar. Ben bu videoda birinci olacağım. Arkadaşlar efsane kostümümüz olmadığı için direkt hiperşarj kostümüne geçeceğiz. Şöyle. Hadi maçımız açılsın. Bu maç birinci olmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yazılı dönemi başladı. Umarım hepiniz çalışmışsınızdır. Ve yüksek notlar alırsınız. O yüzden arkadaşlar içim rahat. Aa, şundan bir bincilik gelmezse ben yine size krizi geçiririm. Orada biri vardı. Ben başta zaten görmüştüm arkadaşlar. Mike yerine mi girdi bilmiyorum ama. Tamam. Şöyle.
Duvardan sektirerek şunları. Hayır, yine basacak yanına ölmemem lazım. Ah, son saniye. Tamam, can dursun biraz. Tamam, onu da aldım. Üçüncü şu an arkadaşlar. Birinci gelir mi buradan? Bence gelir. Şurada bir ev vardır. Ha, normalde herkes pusar. Şansıma şu an kimse pusmuyor. Bu iyi bir şey. Aa, yanlışlıkla ulti yaptım. Lan adamın saklandığı yer. Aga. Niye bir maç bile kazanmadık? Aga o birincilik gelecek. Hadi. Ne çıktı? Güç puanı. Bize bir şey çıkmaz zaten arkadaşlar. Aga son istediğim bir karakter. Şuradan bir alayım arkadaşlar. Üstünü de çekelim şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, yoruma hangi destansı kostümü alacağımı, almamı istediğiniz bir destansı kostüm varsa yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma, mücevher alını. Aga niye tüm aksilikler bana olur? Oyun neden bozuldu? Aa, gelme bak. Surge'den nefret ediyorum ben. Bazı Surge çıkıyor da bir de. Bir de Fang. Yani baz dediğim zaman arkadaşlar hem baz çıkıyor hem öbür yani eski yani bizim baz o timsah baz. Aa, Mortis bizi keser. Şurada bir vardı. Ha, yokmuş. Şöyle Surge AFK rolü yapıyor. Ne? Orada Spike var. Şurada bir var. Aa, yokmuş. Tahmin tutmadı. Burada bir vardı. İlk defa tahmin tuttu ama adam suikast kurdu. Aa, yürü. Yürü. Aa, onu. Ondan niye kaçtık ama? Aa, hayaller gerçekler ya.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi destansı mücevher lahana kostümü, mücevher lahana bir destansı kostümü önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu kadar da hoşça kalın. Ben hesabıma 10 üzerinden 8 verdim. Siz kaç verirdiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.